Eğitime ve öğretime verdiği destekle bilinen Eyüp Belediyesi tarafından öğrencilere verilen burs yardımları devam ediyor.
Alibeyköy Meslek Teknik Anadolu Lisesi öğrencileriyle bir araya gelen Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın düzenlenen törenle son sınıf öğrencilerine 500 liralık burs yardımı yaptı.
Biz lise son öğrencilerimize üniversiteye geçişte kolaylık olması, onlara bir parça destek olması anlamında bunu yapıyoruz. Çok olumlu olduğunu, çok hedefini bulduğunu görüyorum. Onlar için çok büyük katkı oluyor gerçekten, motivasyon oluyor. İşte bugün Alibeyköy Endüstri Meslek Lisesi'ndeyiz. Uluslararası bir yarışmada da dereceye girmiş çocuklar. Bir robot yarışmasında birinci olmuşlar. Alibeyköy Meslek Lisesi'nin tarihinde bir ilk. Biz o projede destek vermiştik çocuklara. Bundan sonra vermeye devam edeceğiz.
Başkan Aydın daha sonra 9. Uluslararası Robot Yarışması'nda birinci olan robotu inceleyerek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Temanın bir simülasyonu ama aslında bundan sonraki şeylere bunun değişik.